Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz kaldığımız yerden Battlefield serimize, Battlefield üç serimize onuncu bölümden. Evet, her zaman gibi devam ediyoruz. En son burada kalmıştık hatırlayacaksanız. E, bir arkadaş yazmış ki yoruma, ne yazmış bir görseniz. E, yazdığına göre hmm, ben hani Devil White'nin ikinci bölümde <clears throat> bir küfür etmişim diyor. Yani e, şeymiş. E, adını telaffuz edemediğim. Mesela söyleyeceğim şimdi. Ama küfür gibi saymayın siz. İbne demişim. Pekala İbne. E, ben şimdi bunu Google'da bir araştırdım. Tamam, araştırdım. Ya İbne ne demekmiş biliyor musunuz? İbne pis kokanlar, e, kötüler. Öyle bir şeymiş. Ben zaten onun küfür olduğunu bilmi yani küfür olup olmadığını bilmediğinden ediyordum ben zaten. Yoksa küfür olduğunu bilsem kesinlikle etmezdim. Orada hani bir tane de demişim, e, G ile başlayan bir tane küfür etmişim. Yani pop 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 popo'nun normal küfür hali demişim. E, o gerçekten hani o e, burada yani herkese de üstüne de yemin ederim. Gerçekten o ben, benim ağzımdan kaçtı yani. Ağzımdan kaçan bir şeydi. Resmen hani o küfürü ettikten sonra hiçbir şey anlamadım. Nasıl ettim ben bu küfrü? E, düşündüm. Yani lütfen siz olarak küfür olarak saymayın. E, gerçekten hani ettiysem de gerçekten bir küfür. Sizin özrünüzü ve affınızı diliyorum. E, Battlefield serimize devam edelim. Öyle bir sorundan dolayı. Vay, bayağı bir patlama olmuş burada ya. Arena Roger. Hmm. Lokat bak. Bak mesela orada da bu herif küfür ediyor. Bu, bu ne? Bekliyorum. Vay, bizim uçaklar onlar demek ya. Bizim uçaklar bence. Ne oluyor Allah aşkına ya? Baksana ne kadar taramalı tüfek müfek. E, bomba ateşliyorlar hep. Oyun güzel gerçekten. Hani senaryo kötü de olabilir ancak hani bir hava var oyunda ya. Battlefield'da. Ben Call of Duty severler olarak oyunda Call of Duty'ye göre hani çatışmalar daha heyecanlı oluyor. Hı. Sanırım o heriflerle konuştuk. Yükleniyor. Gidelim. Gidelim çocuklar. Ee, onuncu bölümde çek... Oo, inanamıyorum. Herkes patladı. Oğlum öldünüz mü? Ne yaptınız? Tek biz kalacağız sanırım. Hadi yürüyün lan. Lan küfür değil değil mi yani? Bak lana da arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız lana... Eyvah. Lana, lana küfür demeyin lütfen. Ben de şunların arkalarında gitsem daha iyi olacak.
C ile sensörü açalım. Çünkü bizi ateşliyorlar. Sıkıntılı bir durum. E, şimdi böyle bir yer bas, bas, baskın var. C ile bakıyoruz, sensör açıyoruz. Bu kim ya? Bu bizden mi? Değil. Bizim askerler bunlar. Yerleştir. Evet, bizim askerlerimiz. Atın şuna. Oğlum desene ya, öldürdüm onu. Haydi. Şunun yanına bir saklansam agam, yeriniz var mı sizde bana? Bir önümü görebilsem, bizim tank bu da değil mi? Bizim tankın arkasından gitmek daha cazip geliyor bana. E bunlar bizim elemanlar değil bu arada değil mi? Bizim elemanlar değilsiniz oğlum, ne geliyorsunuz? Vay agam. Bunlar öldüresiye vuruyor. Okey, devam. Önüne bak, önüne. Nerede lan bunlar? Oğlum önümü göremiyorum. Dur. Hayır, hayır, hayır. Orada bir tane var bakın, tankları var, tankları. Evet, öldürdüm onu. Tanklarını. Umarım bir daha daha sorun çıkmaz karşıma. Bakın onların tankları bu da. Yürü be eleman. Güzel. Bu da bizim. O kimin? Kaydet oğlum oyunu ya. Öldürelim o tepedeki agayı da. Pekala. Evet, düşman ekiplerini gördüm bakın. Bunlardan ateş eden elemanlar var. Vay, bir atışta hepsini öldürdüm. Güzel. Oğlum tankın içine girdin lan, ne yapıyorsun? Dur dur. Bir saniye. Döndüreyim şu tankı. Beni gördüler. Şuradasın, gördüm seni. Sağ ol. Thanks. Vay bu. Bu, aa, bu bizim tanklar. Hiç uğraşmayalım bizim tanklarımızla. Evet, bizim tanklar bastı buraya artık. Hocam yandınız siz. İşiniz kasap. Yes. Çok güzel geçtim. E, çok heyecanlı bir şekilde geçtim. E, uçaklar onun mu acaba?
Hızlı bir şekilde gidiyorum ya da evet oraya ta, e, gidiyorum. E, bulutlar var diyor. E, Roger, moving and left. Soldan beni takip et filan filan diyor. Evet, düşman. Düşman ekibi gördük, kaçıyor. Vay agam, ne yapmış bunlar burayı? Oğlum tanklarla savaşıyoruz resmen ya. C ile sensörü açıyoruz. Sensörle de çok rahat görebiliyorum bak. Evet, sensörle de. Kaçmadan onları yakalayacağız. Araba gibi drift çekiyor mu ama? Çekmiyor lan, ne drifti. Oğlum ateşleyin lan, F on altılarımız var bizim. E, Charger Reach. Değil mi? Uf, çok fena yere geldik ya. Oha. Yemin ediyorum oha. Çok bir sensör yedik hocam. Herifler manyak. Vallahi manyak. As C'ye bas. Güzel, bakın iyi bir savunma yeri buldum kendime. Evet, siz, sen, sen de bulmuşsun zaten. O herifi alın. Nerede o? Gel lan buraya. İyi ölmüyor. Dur oğlum ya. Dur yavaş ol. Daha var. Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz orada? Dur bir dakika. Ne yapıyor oğlum onlar? Aa, evet, tanklarını gördüm onların. Tanklarını. Evet, bir tane öldürdüm. Çok güzel. Oğlum ilerleme ilerleme dur. Burada hani konumumuzu sabit tutalım ki. Evet, kaçıyorlar. Döndürelim şu tankı. Güzel. Güzel ilerliyorum. Hata yaptım mı? Daha tankla şu an hiç ölmedim. Tankımız maşallah çok şey çıktı yani. Evet. Takip edelim şu agaları. Evet, bu sensörün hala ne işe yaradığını Thermal Vision biliyorum. Toggle Thermal Vision. Vision. Daha ne işe yaradığını bilmiyorum. Vurun şunları, vur. Vur lan, ben vuracağım illem ya. Ama bakın orantılı vurmamız lazım. Orantılı da işe yaramıyor. Gitti o. Evet. Son kaldın artık. Hadi vur onu da lütfen. Vurun oğlum, vuramadınız bir tank ya.
Benim kurşunum mu gidecek illa oraya? Ulan bir vuramadım şu herifi ya. Ben vurdum sonunda. Sağ olun yani. O kadar da mal değiliz. Ben vuracağım illem tabi. Oyun illem sizi vurduruyor bu yerde. Destroy Truck Company. Üstteki helikopterler bizim mi bilmiyorum şu an. Yani hiçbir şeyim yok. Ama şu Roger'la Miller, Miller diye bir adamlar var. Onlar tanıdık isimler yani. Call of Duty'de de tanıyordum onları. Hani tanınan kişiler onlar. Yani hiçbir sıkıntı yaratacaklarını sanmıyorum. Hmm. Başka eyvah. O maşallah. Vur onu lan. Vuramazsan ben de seni öldüresiye döverim. Çok hızlı gidiyor. Bunlar kim? Kaç. Yaz lan şunları. Yes. Bunlar kim? Bunlar bizden mi? Oğlum siz bizden değilsiniz. Ne ara geldiniz? Oğlum değil bunlar bizden. Ateşle! Güzel. Öldürdük. Uf, agam ya. Ne, ne bu çile ya? Follow the üç ile dördü takip edeceğiz. Hadi buradan git ne olursun. Güzel. Bunları takip edince artık görev bitiyor değil mi? Bitiyor. Vay, sizi takip edeceğim. Artık üçümüz bu hayat dolu survival'da devam ediyoruz. Artık üçümüz hayat dolu. Tamamladım bebeğim. Görevi tamamladım. Sanırım artık bitti görevimiz. Roger, continue mission at. Misyona çıkıyoruz. Her şey tamam. Her şey tamam tabii ki de. Ulan baksana ya, nasıl uzatmışlar şehir herifler. Cidden hani ne yapmışlar bilmediğimiz parçalar yerleştirmişler. Ne yapıyorsun tank?
Tank hızlan tank. Oğlum tek burada biz kaldık. Üçümüz yapayalnız ilerliyoruz. Hani şurada tankımızın, hani şurada tankımızın ne yöne gidip gitmediğini yazan bir belge olabilir. Artık biz savunuyoruz burayı değil mi? Güzel. Güzel ilerliyorum. Yani şu anlık bir hata yaptığımı sanmıyorum. Oğlum tankın turbosu varmış. <laughs> Tankta turbo var. Tankta turbo var. Turbolu tank lan bu. Connection main, main force. Ha, tamam anladım. Buraya mı kıracağım? Yoksa bizim agalar bunlar ya. Ya sanırım tamamladım görevi. Ama bir şey diyorsun sen hala bana. Ne yapmam gerekiyor? Ay oraya git. Oğlum ver şu, ver şu tank. Ver şu tankın turbosunu artık. Bize ateş eden var mı? Çıksın karşıma. Bitti galiba. Bitirdim görevi ve tanktan iniyoruz. Artık bir asker olarak vay başladık ya. Artık burada normal kara birlikleriyle savaşacağız. Bu agayı takip edeceğiz. Teşekkürler. Haydi bakalım. Yine üçümüz yine aynı aga değil. Gözlüklü aga var.
Fucking P L R ambushed us.
Oğlum ölmüş bu ya.
Shot us to shit before we were ready.
Yine asker kaybı verdik, inanamıyorum.
I just need someone to get to the trigger and detonate it.
Şimdi ne yapacağız? Tut oraya bak, tut. Kan yok ama tut sen yine. Tut vallahi tut. Kalp krizinden öldü. Oğlum herkes gözlüklü burada.
Somebody's gotta get out, but it ain't gonna be me.
Sen de gözlüklüsün hala. Hani gözlerin kum kaçmasın diye gözlük takmışlar büyük ihtimalle. Vay vay agam vay. Birazcık sığınak bulursam. Ki buldum. Ki güzel oldu. B ile dürbünüm yok mu ya? Oğlum takip edeceğim orayı bak. O ne? O ne? Evet ateşe yandık işte, ateş geldi. Birazcık nefes alacağım. Orada birisi yok pekala. Aldım. Güzel. Aldım. Şimdi bunlar bizden değil yani, düşman bunlar. Başka düşman olan var mı? Vay ateşe boğdular beni ya. Oğlum saklan şuraya ya, düzgün diyorum insan mısın?
Hmm, başka ne yapacağım? Taba basarak objelerime bir bakamıyorum ya. Ee, Thunder'ın Clear Battlefield. Battlefield'ı clear edeceğiz. Şimdi bu herifin oraya gidiyorum. Gel. Bunlar bizden değil mi bu tanklar? Vay, bizdensiniz aga. Güzel. Geldim. Aldım. Herkesi temizledim, güzel. Clear Battlefield. Hala Clear Battlefield Field bir şeyler diyor ama e, iyi iş dedi. E, yeah, collecting salary my job. E, back in the two tank kardeşlerim. E, D elliye gelecekmişik falan filan diyor. Heh. Pekala, ne yapacağım? Evet, tankın yanına gelmemi istiyorsun değil mi? Anlaşıldı hocam. Gerçekten anlaşıldı. E bileyim tanka mı bineceğim? Gene tanka biniyorum sanırım. İleri. Böyle görevlerde sonuçta her şeyi bize bırakıyor. Tüm kader bizde şu an oyunun. Güzel. Başka var mı? Vay agam, sen varsın. Sen ölmedin mi hala? İlerle. Bu kadar herhalde ya. Hı? Bu kadar yapacağız yani başka. Başka şey olduğunu sanmıyorum oyunda e, gerçekten. Clear by hala tankımızı koruyacağız bir şeyler falan diyor ama hani atacaksanız bunları öldürmek zorundayız. Tabii ki de. E, bir bazuka yedik ve hani herkesi öldürdüm. Hani bu agam kaldı. Bu adamı da clearladık. Güzel. Evet, bu herif bizden değil demek ki. Bunu da bir öldürelim, patlatalım. Nereye kaçıyorsun agam? Oğlum daha mouse'una kadar çevireceğim mouse'unu. Patlattım işte, bu kadar basit. Sizi de öldüreyim. Evet. Artık tank kurşun kalmadı tankımda ya. Manyak mısınız? Daha bitmediler bile. Nereye bitecek bunlar? Vay. Güzel. Vay, nereden? İşte üstte birileri var. Üsttekileri taramamız lazım. Tankımıza feci halde ateş ediyorlar. Şu anlık geçtik onları bak. Şu anlık ateş eden. Önümüze bakalım.
Hmm, başka var mı sizden? Yani daha gelecek var mı? <laughs> Tankı gaz istasyonuna kadar getirmemizi söylüyor. Sanırım gaz istasyonunun orada bakacak olursanız bir tane yanan bir renk var. Sanırım o bizden değil. Vay güzel. Düşmanı patlattık. Düşman hedefleri. Şu anda bize ateş eden var. Ancak tankımızı iç o kurşunları verebilir misin be yavrum? Daha nerede var? Bir görebilsem. Hani şu anlık yok cidden hani. Ve şöyle bir inşaatların olduğu yere geldik ve videonun dakikası da bayağı bir uzadı. Oy. Güzel bir ta- eyvah. Ne oluyor? Oo, bakın bir Suudi Arabistanca bir yazı olabilir bu. Yani şu anlık. Hmm, hedef var mı başka? Yok gibi bence. Pek yok. Evet. Evet, artık aksiyonun dibinde de bitirmek istemiyorum ama hani şimdi yirmi dakikayı geçmesin lütfen. Yani geçmesin. Bakın resim resim gibi koymuş oraya herif, resmen resim gibi geliyor bana. Yani. Bunlar kim oğlum ya? Vursana oğlum. Ha, sağ ol. Thanks. Daha araba gelirse vuralım. O heriflerden. <clears throat> Önüme doğru gelen be. Aptal mısın sen o kadar be? Ne kadar aptal birisiymiş bu. Düz agam, düz, düz devam et. Vay onlar kim ya? İyi ki gördüm. Başka? Evet, tamamladım görevi artık sanırım. Ee, umarım değmiştir buna. Ya değmedi mi daha? O solda bir tane daha görev yazarsa durduracağım. Kesin olarak yani. Vururum onu yoksa. Yeminle vururum. O kadar da sinirimi bozmasın bu oyun. Oğlum düz ilerliyorsun işte, ne yapacaksın? Evet güzel. Görevi tamamladık. Böyle güzel bir görev de bitmiş oldu. Uf, bu göreve başlamadan önce şöyle bir durduralım orada. Hani ki bir ara sahne girirse ki önemli bunlar. Ee, Mission Fear No Evil Evil Evil'mış. Ee, just because it's dark don't and some e, some e, don't falan bir şeyler diyor.
You were trapped at the bank. Yeah, they're running out of time. Like we are now. So they came into the
Bu ara sahneleri de izleyelim. Sonra durdururuz.
There's a plaza outside. Here with the nuke. He's inside the bank, waiting for Miller and Anvil three to get there. I radio them. I need to know when the relief force is coming. They say three minutes. They'll be there in three minutes.
üç üç dakika ile ilgili bir şeyler dedi. Hani Blackburn e, üç dakika üç dakika falan bir şeyler dedi. Neyse, videoyu burada durduralım. Şu hani şu ikon gitsin. Evet, burada videoyu durduruyorum. Artık bir dahaki bölümde kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çok iyi bakın. Bir dahaki bölümde artık görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tekrar.